Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle Brawl Stars diye bir oyun oynayacağız. Yani <laughs> ben biliyorum kastım. Nerede safe mi? Gerçek safe mi? Süper falan. Bir hesaba bir hesaba girmiştim. Onda bir yok. On bir bir yok. Birini çıxartmıştım. Az qalmıştı lan onu. Çıxartmıştım. O hesapta inanılmaz derecede səhifimiz. Bunu çıxartdım. İyi olmuş adam inşallah sevinir. Evet, sonrakinde. Ben bu sefer görevler yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü görevler yapıp otuz dokuza çok az kaldı. otuz dokuza kadar yıkacağım. Mega kutu otuz dokuzda açırıq. Ona göre ben yıkacağım arkadaşlar. Ve isterseniz oyunumuza başlayalım. Dım dım. Bu arada abone olup aşağıdan like yapmayı unutmayın. Gün sorusu Daryl'ı mı seviyorsunuz? Karakterlerden hangisini seviyorsunuz? Söyleyin. Yorum altında yazın yani. Yani Brawl Stars oynayan çocuklar da var. Her video çektiğimizde reklam çekmeliyim ben.
Gel hayatım. Gel kaçınmayın aşkım. Kaçtım aşkım. Rahat ol.
Aslında bu videonu koymayacağım. Elə bildiği yerine çəkirəm.
Sen
Bir yax çəkdim də. Ama gündə iki dənə video. Heyecan yoxlam ki sabah qoyum. Gel lan buraya. Allah. Ay yine kötü bir şey yaptım. Ultini sansı sansız xərclədim. Evet arkadaşlar, son içinde bir konumuzu oynadık. Ben bir de ee, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an içinde başlıyoruz. Arkadaşlar inanmayacaksınız, bu adam da Daryl. İnanmadınız değil mi? Ha, like'ını alırım. Like'ını alırım. Bilmiyordun değil mi Daryl çıkacağını? Like'ını alırım. Like'ını gerçek alırım. <laughs> Ben bu kadar da şey olduğumu kendim biliyordum. Allah kaç. Lan sen onu al. La piçini yandırdın da. Her ettiğimin karşısına geldim.
Onsuz da partiler bize kömək eləyir. Allah! Şimdi gördüm lan. Lan görmedim. Biz bir tane çekip gel keçip geliyoruz bu konuyu. Evet arkadaşlar, son içinde geldik. Ve Piper çıktı. Destansıydı. Evet, destansıydı. Gizemli değildi ben bilen. Çünkü Piper'ı ben əzəl çok severdim. Ama sonra kötü olduğunu anladım. Piper senin oğlu değil miydi? Kızı ya. Oğluyla kızı. Birinci oğlu El yo, birinci oğlu şey olup diyesen. Göster. Şimdi size göstereceğim. Bay, bakın. Piper burada. Şey heh. Bunun bu Zaki'nin kızı, Zaki onun kızıdır. El Primo məndə var idi. El Primo yoktu, inanılmaz ha. Onda bir de uşağıdır. Saat yo, Poco'nun uşağıydı. Poco da məndə var. El Primo da Poco'nun atasıydı. Şimdi yadıma düştü. Ben bir bu konu keçip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o sona keçtim. Son içinde o bir soyundayıq. Neden o bir konu kazandım? Kaçıncı oldum diye sorarsanız birinci olmuşum. Şimdi ben kendim gördüm. Allah sana kahretmesin. Öldü lan. <laughs> Böyle şey muydu? <laughs> Ben bir, bir kere daha diyeceğim. Kolta. Kolta inşallah ölersin. Her türlü öleceksin yani. Allah, ben öldüm. Colt. Wow. Son anlıkta kaçmışım. Son anlıkta yırttım diyecektim ki. Öldürdüler. Lan Tara, nopsun nop nop. Boynuna al artık. Bu roundu bitir. Hayır be, ben bitirmeyeceğim bu roundu. Zaten öldürer. Tin. Tin öldü benim tarafımdan. Ama Tim'i belki hiç öldürmedim. Vardı birinci olduk. Siz benden önce bakardınız şeylere. Şimdi isterseniz bir dükkana girelim. Evet arkadaşlar, son içinde dükkandayız. Çok iyi bir şey çıktı karşıma. Size bir hesap göstermek istiyorum. Tekçene o hesabı verdim. Allah. Allah.
Çok iyi, merhaba. Gitmem gerek birazdan. B R A D A O Y A Y A G oynayak. Bak arkadaşlar onu dedim. İnşallah bakmıştır. Tamam yaz güzelim oldu. Ve geliyoruz. Tekrar o hesabı göstereceğim size. O zaman. Evet arkadaşlar sonra içine o bir şey hesaplayayım. Ve o bir hesabı test göstermek istiyorum. Galiba sahibi şeyde. Bakın. S H K. Bakmışsınızdır siz umarım. Aldım oyunda dememiş miydim ben size? Tez çıxmalıydım. Size göstermek istedim tekrar o hesabı. Bu hesabı göstermez. Sağ olun. Evet arkadaşlar sonra içinde kendi hesabımı kesiyorum ve çocuk da dedim sözü tutuyorum. <laughs> Ta, oldu dedi ve biz de çıktık. Ne yapalım? O hesabı sizin gösterdim. Dedirip arada bakarsanız vardı. Ha. Oyunda şunu izleyelim bir. Lan burada botlar olmalı değildi. Ha, dostlarıyla. Ne dostu var? Ali. Ali doğrudan adını Ali koyup. <laughs> Adama dostluk yolluyorum arkadaşlar. Çünkü yeah! <laughs> Yazıyor. Ha. Geldin. Ha. Arkadaşlar geldin yazdı ben. Ben de her dedim. Hazır. Biraz bundan bir sohbet eləyək. Sonra görüşərik. Evet arkadaşlar sonra içinde adamla oynuyoruz ve hazır dedim. Biz sohbetimizi yaptık yani. Sonra içinde oyuna girdik. Evet arkadaşlar sonra içinde bana bir güvenmedi. O benim YouTuber olduğumu bilmiyordu. Ben de ona dedim ki ben YouTuber'ım. Sonra içinde video çekiyorum. O da ha yaxşı dedi. Ve ben de şey yapmadı. Bir şey demedi yani. Elə belə soruştu ve size de karakterlerini diyeceğim ki karakterini, karakterlerini gösterebilir misin? Çocuklar görsün. K R O K T L R N C P A Ç S H E Ç N olur mu az? Heç ne olmaz. K R E K T L E N C Ö S D R K O S T I M D Karakterlerini göster kostümünde. Heh, savaşçı seçiyor. Bakın. Koltuğu var. Savaşçı seçiyor. Şey koltuğu var. Bu bende de var idi arkadaşlar. Ses var. Sen sesinin o tarafı da var bence. Ha var. Bütün karakterlerini gösterir arkadaşlar. Yazıyor. Bu kadar idi. Bir saniye lan, bak karakterler ne kadar ki. dokuz tane karakteri var. Aa, gördüm. Bu k eder. H E Ç N olur mu az? Heç ne olmaz. S N E
Eşitməz məni.
N R K K A D A S L A
Həsrətin üşütməz məni. Sənsizlik nəfəsimdir.
Ü R L D.
Versən yokluğunu yaşatmaz
Senin YouTube'unun adı ne? Yes, bu gün çatmayacak sanmıştım.
Hicrin
Ali I seni D D oradan. Ha.
Əli Murad səni öpür.
Ben de. Ben de. Da arkadaşlar o kadar şeydi ki oradan deyir. Ha, YouTube'unun adı ne? A L I M E M E L I Ali Mehmetli. <laughs> Tamam. Hım. Oldu. Yazıyor. Şey yapacak arkadaşlar. Kanalıma diyesen abone olup like atacak.
İlk qış aylarında qarladım gecə.
Sen P A L T R L R'ını göster. Arkadaşlar deyir ki sen paltarlarını göster.
Miskinlərcə. Səninlə məhəbbət uca isimdir.
Budur. Budur.
Qoyma məhəbbətinin əskinləri.
Budur. Arkadaşlar siz de görmüşsünüz karakterlerimi. Yani onun karakteri. Onda bul yok idi bence ha. Bir daha bakayım. Ha, mən neçə kupada diyor. Onun bul da var. Arkadaşlar bu arada bazı karakterlerini göstermedi. Yani
Girişdi qoynuma
adam deyir ki oha ne tez. Hem karakterlerim biraz çok da abi.
göyləri dələ.
Biz çok tez bitsin diye ben bütün karakterleri gösteriyorum. Bu arada gördü Supercell'e hadiye baklayım. Sade Balim de var. Okum da var. Rosa'm da var.
Sumqayıt qızlarının əlindən iki şeyi heç vaxt ala bilməzsən.
Rico da var.
Bir, sevdiyi
Daryl'ım da var. Daryl zaten görmüştü bir. Bibim de var. Bibi yirmi sekiz. Ben Bibi'ni tamamlayacağım neredeyse. Bakın. Sana K altı
Sən həyat
yazıyor. Oha.
həyatımdan gedənlərə təşəkkür etdim.
Dost.
Sumqayıt qızlarının əlindən iki şeyi heç vaxt ala bilməzsən.
Hmm.
Bir, Sakın unutma, tamam mı?
Arkadaşlar bir kaş gördüm. Bakmayın ben hasta falan değilim. Sadece elə bir yere öksürdüm. Bu arada her like bu çocuğa üzgün, üzüldü diye. Sen ç A M A altı hesabına götürürsen.
Buz qəfəsim. Zəbt edən göylər.
Y A yok.
Qatı dumanımdır, buz qəfəsimdir.
Hem oldu. Sol belə yanladım. Hazıra verdim arkadaşlar. Sonra içimde belki oyna. Oha. YouTuber olduğumu duydu ve direkt ben hazır diyende o da hazır diyor. Ben yazanda o da yazıyor. Gördüğünüz gibi YouTuber'ın gücü. <laughs> Herkesi böyle kandıracağım lan. Lan ben sen çomalı kandırdım ben böyle. <laughs> Allah! Allah öldüm. Ultini basmıştım ki vurdular. Onlar da dersini vermek lazım da. Vururum. Vururum size.
Uyda adam. Arkadaşlar bir konuda oynayacağız. Sonra videonu bitireceğiz. Bir tane dostla bir şey diyeceğim. Diyeceğim ki bir konuda oynayacağız ve sonra bitiriyoruz. Yani siz de benim bir kardeşim kimi sayılırsınız yani. Yani siz de benim kardeşim kimi sayılıyorsunuz. Yani kocaman bir YouTube YouTuber. YouTuber'a ilk zaman kimle başladım diyor mu arkadaşlar? İlk zaman şeyle başladım. Arkadaşlar dedim ki dostlarıma da siz YouTube'u nətər çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Onlar da bana öğretti ve sonra YouTuber'cılığa başladım. Bu kaçıncı hesabım diyorsanız altı tane hesap yarattım. Yo, altı tane değil, altıdan çok hesap yaptım. Ona oha uçtum da. Ulti de bastım da Pam hala da vuruyor mu? Arada hiç bir tane de kutu açamadık be. Birinci olaq. Pro oynayır ha uşaq. Ben kaç kere öldüm bilə bilə. Uşaq baxım görüm nətər oynayacaq. Mən ölsüm o öləcək. Ben adamı troll yaptım. Şimdi pro... Allah! <laughs> Adam da bir yerde geldi bana. Adam da bir yerde gelmeseydi kalsın. Hareketler yapmıştık. La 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 la. Biz şimdi bir sohbet yapak. Bu arada son olarak üzüm gösteriyorum. Arkadaşlar şu an içinde ne oldu baka girdi. Heh, açıldı. Evet, şimdi şey yapıyoruz. Siz biz bir tane bunun sen indi çaldığın ya ya ayındasan. Arkadaşlar siz bekleyin ben bunlar. Evet arkadaşlar şu an içinde oynuyorum. Hazır dedim. Şu an içinde ben görüyorsunuz. Ekranı kendim gösterdim. Bu konudan sonra hoşça kalın diyeceğim. Yani artık video çok uzadı. Neredeyse on sekiz saniye oldu. yirmi saniye çok az kaldı. <laughs> üç saniyede şey yapsaydım yirmi saniye olurdu bence. Doğru diyorum bu arada. Şaka maka yirmi saniye yaparım ha ben. Ben rekor da kırabilirim. <laughs> on bin rekor da kırabilirim aslında. Ben aslında kendime bir kamera almalıyım ya. Ya kaç vuracaktı o gerçek. Allah bu vuruyor. Bu gerçek vuruyor. Bu konuda oynadık arkadaşlar. Evet ar arkadaşımız art. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşımız şimdi çıkacak. Hoşça kalın. Arkadaşımız bir şey yazıyor galiba. Sakin.
S N E D S A H A. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.